Tekrardan hepinize merhaba. Bugün güzel bir ekip kurduk. Hachi, Yami, Mugo, Beline, Linnea ile muhteşem bir takım olduğumuzu zannediyorum.
Ya Mugo beni ne blokladın be?
Kapalı geçiyorlar herhalde.
Ve muhteşem bir kasma sonucu güzel bir ölüm geçirdim. Neyse, bu ekip fenadır, başa beladır diye tahmin ediyorum ya.
Usulca onların beyzine sokuluyorum.
Devam devam devam, git git git, arkalayacaksın git.
Zula kazandı.
Süper.
Nereye kaçıyor la bu?
Helal be.
Bıçak düşünmedim değil de dedim beceremem, boş ver.
<laughs> Ama nasıl taktik verdim sana?
Helal olsun.
Kilin yarısı benim.
Açık bomba yedi canı çok az. <laughs> Açık. Birinin canı çözemiyorum cüncük kadar. Otursanız ölür.
Bir kişi kaldı.
Nerede abi?
Kapalıda kapalıda. Ta açıktakini vurayım dedim, birden pat diye karşıma çıktı lan.
Hey gidi hey.
Gördün mü ya? Ortaya dönebilir o. Ses verdi.
Zula kazandı.
Helal.
Beni koru.
Yami gitme, el olursun.
Göreceğiz.
Oho, bizim balkon.
Oto ya. Oto lanet.
Bomba kuruldu.
Üstünde Yami, üstünde. Tamam. Tamam, kaçtı o, kaçtı o.
Niye ölmedi la abi o?
Allah Allah.
Keşke dürbün açaydım. Ölürdü o zaman aslında da.
Gladio kazandı.
Aga bunlar beş tutuyorlar ya. Başlamayalım.
Açık tarafı.
Açık orta oto merdiveninde. Açık orta iki kişi.
Kapalı orta.
Bir tane de kapalı ya.
B plant. Ulan insan kalmamış. Ben kime konuşuyorum?
Bomba kuruldu.
Mugo halleder onları ya. Tek başına.
Bomba bölgelerini koru.
Canım.
Kapalı bende arkadaşlar.
Canın sağ olsun.
Otoyu alacağım o zaman.
Tamam.
Ana kapalı geliyor. Ama dikkat, geride gidebilir. Bir açık.
Biri kapalı da.
Safir biri.
Bir açık onların base tarafı. Açık onların base tarafı.
Tek başına.
Ben böyle rezillik görmedim.
Gladio kazandı.
Mugo.
Bomba bölgelerini koru.
Kanki siz kill alırsanız bir şeyler olur ya.
<laughs> Bir de bana diyordu ya.
Biz savaşma, seviş taraftarıyız.
Üç tanesi kendi base'inde. Üç tanesi kendi base'inde.
Ne var da raşladın?
Kanki ben dedim aptallar illa ki sağa sola kaçmışlardır. Yok canım, hepsi bekliyor.
Haçi de raşlıyor. Birazdan Haçi'nin ölümünü izleyin. <laughs>
Push, rushlıyor mu? Onları bekliyorum.
Bekle sen, bekle böyle.
Push to talk.
Geliyor.
Orta gelecek.
Sen bekle, açıyor gelecek. Yok ya, gelmeyecek bence. Vazgeçtim. <laughs> Onlar içeri gitti. Buradan git, buradan git arkadan. Kanki sen şeye bakıyorsun değil mi zaten?
Bizim base.
İki kişi.
Otoda değil misin lan?
O zaman bir lavuk orta.
O zaman bu otoda, otoda.
Oto, oto. Oto.
İki kişi var daha ya.
Otoya vuruyor.
Yok be.
Bir kişi kaldı.
Diğeri de şeyde, Safir'de herhalde.
Kuramaz.
Hacı o şeye kuruyor. A'ya mı kuruyor, B'ye mi kuruyor lan? Bir yere kuruyor. A kuruyor ha.
A mı diyeyim B mi diyeyim?
Bomba kuruldu.
Sana doğru geliyor Taki.
Şimdi kutuya geçti.
Bul ve etkisiz hale getir.
3 kişi.
Easy easy.
Bomba imha edildi.
Aman nazar falan değmesin. Ota bakan yok mu?
Var var. Oto temiz.
Yok ses verme la.
Bir kişi kaldı.
Haçı uçururum seni ha.
Alabilirsin. Hacı biz duralım.
Hepsi oto gelecek. Gibi bir his var içimde. Ya da hepsi kapalı mı? Ya mı yaşıyorsun bu hayatı?
Hepsi kapalı. Hepsi. O ikisi de kapalı.
Bir kişi kaldı.
İkisi de kapalı.
Yok be. Oynamıyorum ben. Küstüm.
İçeri kaçmıştır o kesin. Helal.
Zula kazandı.
Pink çıktı lan yine.
Çıkar tabii. O kadar kil alırsa.
Bak düzeldi.
Hepsi pusuyor şimdi.
Bunlar beyin yolunu bilmiyor mu ya?
Aga basmayalım.
İki tane kapalı. İki tane kapalı.
Yavşağa bak nereden biliyor açık. Onların base tarafı. Pezevenk kimse.
Aa ne kadar ayıp.
Geçti geçti. Mugo geçti.
Ulan sizden geçti ya bizim base.
Mugo arkanda dikkat et. Arkada da adam var. Biraz hızlı git oradan.
Ben bugünün infosunu vereceğim size.
Onlar ot inecek herhalde Taki.
Mugo bir şeyi tut da bir yeri tut da.
Diğeri de sakirin içinde herhalde.
Kapalı orta dur kanka.
Sağına dikkat et. Aynen.
Kapalı orta dur. Arada yerini değiştir.
Bir kişi kaldı. İki kişi. Zula kazandı.
Tamamdır.
Helal be.
Devre.
Hey gidey.
Roller değişiyor. Patlat.
Sevdim şekerden gidiyor.
Kapalı. Line sen niye konuşmuyorsun?
İnce kesiyor lan.
Ulan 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 ulan. Sisin içinde aldı lan.
Karbon yedik ya. Açık geçiyor, açık kesiyor.
Kendi balkon.
Mugo dal o küçükten dal ya. Ya da büyük ha, yukarı git lan. Yavaş acele etme.
Mugo çok ses veriyor Mugo.
Sağına dikkat et. Ha. Sağında da var bak dikkat et.
Sağ sağ. Helal be.
Aynen yukarı. Solunda da var. Solunda da var.
Bir kişi kaldı.
Helal be.
Aynen.
Hile gibi ya. Hile hile.
Otodaymış otoda. Sakin ol buradan gir.
Tamam tamam.
Yavaş gir kanka.
Çok ses verme.
Soluna baka baka git. Minibüslerin arkasına dikkat edin.
Bizi içeri yolladı. Line burada kilo alacak.
Mugo sen kur buraya. Otoya kur sen.
Öl lan öl.
Helal.
Kazandı.
Helal.
5'e 5 nedir ya? Allah'ım ya Rabbim.
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum o ip sisin içinde nasıl vurdu ikimizi ya? Ben anlamadım ki.
Abi beni gördü. Bana sıktı, sen benim direkt arkamdaydın ya.
Yine orada duruyor.
Oho bizim balkon geçmiş adam.
Bak sağında var Mugo.
Oto. Merdivende çıkıyor.
Haçi sen burada hiç iyi değilsin biliyor musun?
Tarak gibi taradı onu.
Keser gibi Haçi bir tane.
Bizim base geliyor.
Aynen ama ah be.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
İlla ben oynatacağınız.
Oto girelim oto oto.
Haydi askerlerim. Hadi be.
Kendi base'imde ses var. Kendi base'imde. Ben ortaya bakıyorum abi.
Benim tarafına bakıyorum abi.
Yine bir tane daha var orada. Kendi base'ten çıktı bir tane, onu da alın.
Zula kazandı.
Süper.
Helal.
Aynısını tekrarlayalım.
Sonucu süperdi.
Bir daha bir daha. Aynen. Açıktan geliyor ortaya doğru.
Keskin nişancı.
Haçı kur be. Aa bir tane daha var. Plant up.
İki kişi.
Tamam öldü.
Kuruyorum kuruyorum.
Kur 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 kış kış kaley kaley. Bizim base.
Bomba kuruldu. Bir kişi kaldı.
Dur keseyim şunu ya. Kesemedim. Ah.
Bombayı kur ve patlat.
Bir daha bir daha.
At 2 2 2 2. İkinci tarafı helal. Abi arkana dikkat.
İki kişi tam kafadan.
Kuruyor. Volkan abi kuracak herhalde. Yok kurmadı.
Kur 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 kış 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 kaley kaley.
Bir kişi kaldı.
Dur şunu alayım da az kilim olsun be.
Zula kazandı.
Helal be. Aga be.
Kanka liderlik vardı.
Maçı kazandın.
Onu almam lazımdı. <laughs>